Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Call of Duty videomuza hoş geldiniz.
Bugün Battle Royale çekiyoruz.
Her zaman yenildiği gibi.
Oo, iyi. Bakalım nereye atlayalım. Sanki savaşa gidiyoruz ha.
Evet.
Hmm. Bakalım. Şuraya atlayalım ya.
Oğlum sen seç, ben sana uyuyorum.
Tamam, şurası iyi, şurası. üç iki bir.
Kanka ben seni takip ediyorum. Şu oyunu bir öğren artık ya.
Atla.
Anladın mı sen? Allah belanı versin, takip etmiyormuşsun.
Atladım, atla. Atla dedim.
Ya anlatırım sonra ben sana.
Oğlum ayrılmayalım.
Hayır.
Ayrılınca çok büyük şey oluyor. Kaybediyoruz.
Ya ayrılsak da yeniliyoruz, ayrılmasak da yeniliyoruz.
Oo.
Oğlum bak bu sefer yani zırhlı bir araç bulduğumuz zaman inmeyelim, bırakmayalım aracı.
Bakalım bakalım.
Yani içimizden geçiyorlar.
Tamam. Bu da tamam. Bomba gerek yok ya. Şimdi bakalım bir yukarı çıkalım, neler var.
O zaman sniper.
Burada hiçbir şey yokmuş ya.
Hadi.
Oo, ne haber? Bakalım bakalım. Silah yok mu ya burada hiç? Ha, bir tane daha buldum. Oo, taramalı buldum.
Nasıl oldu?
Senin elinde ne var?
Sniper, sniper. Ne?
Benim sniper var.
Evet.
Oo. Şu el bombasını da alalım. Bir bakalım etrafa adam var mı? Yok burada.
Üzgünüm, bir ara oldu. Hemen geri başlıyoruz.
Aynen. Ee, istenmeyen bir aksaklık.
Evet şimdi o çok alanı çok uzak. Koş koş koş.
Ha, dur geliyorum ben. Tek bir şey diyeceğim ha.
Ne?
Senin telefon markası neydi kanka? Samsung muydu?
Evet.
Allah'ın belasını ver.
Hadi devam et oyuna ya.
Tamam be ya. Oğlum şive yaptım lan. Tamam be ya diyor.
Hadi bakalım.
Ölüyoruz mu?
Şunu alalım. Şunu da alalım.
Tamam ölüyoruz mu?
Ölmüyoruz. Öldürüyoruz.
Bana bak bana.
Bir dakika. Şunu takalım. Ne var?
Hadi be gel ya. Neredeyim lan? Bana ne oldu?
Oğlum sen çok Oğlum sen çok geridesin.
Ha buradayım.
Sen neredesin? Gel buraya. Yine ayrıldın benden ha.
Oyuna yeni giriyorum. Oyundan çıktım yanlışlıkla. Ben iyice ayzan oldum. Ben ne diyorum çünkü bana ne diyor ya? Arkadaş seçeyim ama seni seçer miydim diye düşünüyorum aslında da. Hadi yürü be.
Çabuk yanıma gel.
Ama Allah'ım ya.
Şurada bir şey yok ya.
Bak videonun başı değişir. Video çekerken arkadaşını öldürdü diye.
Başlık karar veririz. Aa, araç buldum.
O araştırma. Bak biz burada öleceğiz ha. Bekle bekle geliyorum. Yok,
Bindin mi?
yok indim.
Hadi bakalım.
Allah. Ya sen araba, araba kullanma ya. Sana bir ehliyet verecekler değil mi?
Yürü yürü hadi.
Sana ehliyet verenin aklını tutsun ya.
Hadi bakalım.
Arabanın amına koydun ha.
Oo. Çok iyi malzemeler var burada. Gel gel, yakındayız zaten.
Nerede oğlum?
O adam var.
Nerede?
Bu kadar. Bir tane daha, bir tane daha adam olabilir, dikkat et.
Sis attı. Sis atma. Sis atma.
Yok adam, gel gel gidelim.
Ben ses duyuyorum ama.
Gel gel, zaten adam olsa çıkardı.
Bak. Adam yok gerçekten.
Gel gel.
Nerede o? Biri bana sıktı.
Sana kimse sıkmadı.
Gördüm. Of, tam kafadan vurdum.
Nerede?
Headshot attım.
Çabuk al malzemeleri gidelim.
Aracı nereye koydun oğlum? Alan! Alan geliyor.
Koş koş koş. Koş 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 koş.
Koş sen.
Lan çık. Çıkamadım çıkamadım. Yalnız bıraktın.
Gel hadi gel.
Hain.
Gelsin oğlum. İn.
Yürü. Oğlum alana gir ve bekle.
Ne?
Alana gir ve bekle.
Ha tamam.
Çünkü alan artık küçüldü küçüldüye kadar. Bekle burada. Bekle, in burada in.
Oğlum çok silah var. Silah.
Oğlum bu, burada kesin adam vardır.
Nasıl var? Ha? Zaten kesin adam var ya kaçıyor.
Bak ben sana dedim. Adam geliyor.
Nerede?
Tam arkanda.
Arkamızda bir tane daha var. Nerede o ya?
dört x al. Çabuk. Geldi.
Nerede?
Burada.
Ben vuramadım ya. Kolsuz bu çocuk ya.
Gel çabuk.
Mermi bitti, mermi bitti ya.
Bir de şunu falan.
Yok, yok etti adam bizi. otuz otuz altıya kaldık ya.
Sen ciddi misin kanka ya?
İyi oyundu ama. Hadi bir el daha.
Tamam arkadaşlar.
Oğlum.